Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Clash of Clans'a Haaland gelmiş arkadaşlar. Onları arkadaşlar sizinle beraber bugün göreceğiz arkadaşlar. Evet, önde tamam dedik, boşver. Şimdi arkadaşlar, evet, Haaland bizi karşıladı. Köy yüklensin mi? Evet, tabii ki de efendim. Yüklensin. Ha, ba, aa, pardon pardon pardon. Hayır lan, ben şey ettim. Hoş geldin şef. Hadi başlayalım. Ama burada bizi bir kadın karşıladı. Evet, Haaland arkadaşlar. Haaland'ımız bizi karşıladı. Teşekkürler. Ee, kaç yaşındasın arkadaşlar? Ben ee, kaç lan? on üç. Paramızı aldık. Merhaba şef. Ben Erling Haaland takımı, hoş geldin. Hoş bulduk canım benim. Evet. Köye hoş geldin. Burada her şey çok güzel. Ama bir sorun var. Neymiş efendim? Evet. Bu macerayı çok seviyorum şu an. Ya bir siktir. Evet, kapışalım değil mi? Ağızlarını burnunu dağıtalım. Harcamayacağız arkadaşlar. Elmaslarınızı sakın diyeyim harcamayın. Böyle bir şey yanlış yapmayın. Hayır arkadaşlar, harcamayın çünkü harcarsanız arkadaşlar çok kötü bir şekilde köşeye girersiniz. Gelin bakalım canım benim. Ama burası çok saçma arkadaşlar. Goblinler direkt altına saldırır. Direkt savaş şeyine saldırmak nedir ya? Ama burası çok saçma olmuş. Direkt altın. Bu ucuz atlattık. Teşekkürler şef. Haaland köyümüzü büyük bir toprak. Ha, bu üçünü de harcamayı beş harcamaya saldım. Tamam, saldıralım. Üç tane koyma ya. Bir tane gerek. Bir tane tek yeter zaten ya. Bir tane ile her yeri yıkarsınız. İlla üç tane koymamız gerekiyor. Ben koymuyorum kardeşim. Allah Allah.
Arkadaşlar bir tanesiyle bu kadar çabuk bir şekilde alabilirsiniz. Para basit yani. Vay iyi. Şimdi bu köyü evet. Şimdi evet arkadaşlar bunu hiç harcamayın dedim. Bakın kendinize bunları da alabilirsiniz. Ben kendim beş yüz birlik eğitmek ve bina inşaat etmek için iksire gerek yok. İksir istemiyorum. Ne bu? Tamam, iksir. Harcamayın. Evet. İnceleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bunların içinde de elmas falan çıkıyor yani köyünüzü. Ne diyor? Aa, okuyamadım ya. Hızlıca parmağımla bastım. Daha fazla. Arkadaşlar ben kafama göre koyuyorum da şu an kafama göre koyuyorum size göstermek için. Sonradan da düzenleme yapacağım arkadaşlar. Düzenlemeyle de karşınıza. Arkadaşlar ee, bu Clash of Clash Haaland Clash of Clash'ın ee, yeni bu seviyesine gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Altın gerekiyor. Tamam. Evet arkadaşlar dediğim gibi e, sizler ne kadar beğenip like atsanız ben de o kadar arkadaşlar bu videoları çekeceğim. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar ben bunu arkadaşlar sekizinci seviyede falan bırakmıştım. İkinci saldırı oluyor muydu ya? Bayağı bir gündür bayağı da oynamıyorum ya. Birlik eğitelim. Arkadaşlar burada sakın elmasa falan da basmayın. Kendisi zaten yükleniyor. Ben bu oyunu ilk başladığımda hep elmasla yapıyordum. Her şeyi, her şeyi elmasla yapıyordum. Böyle sağlık yaptım. Harcıyordum işte. Boş boş harcadım. Sonra elmassız ortada kaldım. Hiçbir şey yapamadım. İlerleyemedim. Habire beni öldürüyorlardı. Arkadaşlar köyünüzü asla güçlendirmeden asla seviye basmayın. Asla. Yoksa eğer seviye basarsanız oyun direkt sizi hemen öne atar. Hemen önüne atar sizi, direkt yem olarak sizi atar. Ortada kalırsınız öyle. Çok iyi. Tamam gösterelim günlerini Haaland'cıma. Haaland abi gösterelim günlerimizi. Evet. Ya ben Haaland'ı çok merak ettim ya. Abi şey israflı olalım. Adam akıllı olalım. Kafanıza göre arkadaşlar oyunu gösterdiği gibi bir yere bırakmayın. Gidersiniz vallahi.
Mesela bunlar orada onu şey etti. Bak orada da onlar da onları yırttı mesela, bak görüyor musun? Yem olarak bu üç kişi bunları yem olarak attım. Tamam, ben şimdi bir yıldız garanti. Ha. Rahat bırakın onları. Başta arkadaşlar o yüzden harcamadım. Harcasaydım mesela ben şimdi nanayı yemiştim. Harika. Savaşı kazanı aldı. Evet. Adım. Adımızı ne koyalım? Ne koysam acaba adım ya? Evet. Adımızı ne koyalım? Şey koyalım mı acaba? Mafya. Ne bileyim ya, bir şey koyalım işte. Mafya koyalım ya. Kafama göre bir isim işte. Şimdi ne yapalım ya? Artık bizi bir rahat bırakın kardeşim, bir rahat bırakın ya. Sıkıldım ben. Evet, köyümüz böyle çok darmadağın ya. Harika. Evet, rahat kaldık. Şu an rahatım. Şu an ben hızlıca birazcık birlik biriktirdim. Senin için birkaç mücadele seçtim. Teşekkürler canım benim. Geç şuralara. Ya biz buraları biliyoruz yani, klasik. Şimdi evet. İyi savaş ve seçimini tamamdır canım. Arkadaşlar ben aslında arkadaşlar hızlıca geçeceğim bunu okumalarını. Neden derseniz ooo Haaland ile Clash of Clans. Of of. Sezon mücadelesi yedinci seviye biraz. Oo. Çok güzel ya. Görüyorsunuz mu? Ay ben çok hoşuma gitti ya. Of of of, malzemelere bak. Oğlum ekran niye böyle lan? Şu an ben çok güzel bir yerlerde yapacağım ya, o yüzden kafama göre koyuyorum. Siz de kafanıza göre koyun. Sonra yok ben uğraşmak istemiyorum falan derseniz de. Arkadaşlar bunun düzenleme videosu da gelecek. Yani ben böyle kafama göre koyuyorum ya, düzenleme videosunu da açacağım ben size. Koyduğum eşyalarımı düzenleyeceğim. Onun videosu da gelecek. Aa, arkadaşlar savunmaları kafanıza göre koymayın yani. Güzel bir şekilde koyun. Ha bunlar ya. Kafanıza göre harcayın ya.
Para bitti. Ne var burada? Alamıyorum. Depolama dolu. Evet ya, güzel. Şimdi biz bir savaş yapalım. Mesela dur, burada birlik biriktirelim. Kapat şurayı, kapat. Hmm. Okçu kulesi. Seviye atladık. Şimdi biz bir şey seçtim. Mesela dur bakalım. Rakip aranıyor. Aha. O ne? Dur bunu, bunu çok merak ettim ya. Şu şey var. Vay be. Ne koymuşlar ya. Oyun harika arkadaşlar. Size öneririm, çok güzel. O futbol şeyi ne acaba ya? Güzel gibi bir şeye benziyor. Evet. Böyle futbol şeyleri var. Benim yerimde niye yok ya? Bak bunu yeni fark ettim. bir, iki, üç tane var. Kendileri mi koyuyor ya? Evet ya, kendileri koyuyor. Dur bakın buraya. Şimdi arkadaşlar şu tarafları buralarda olmalı onlardan. Ama burada yok. Biraz sonra kendi yerime de bakacağım. Şimdi kendi yerimize de bakalım. Kendi yerimizde yok. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ben daha burada bir sürü yerler yapacağım arkadaşlar. Hepinizi sizlerle beraber yapacağım. Siz, siz hiçbir şey yapmayacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay.